Merhaba çocuklar, YouTube'un en eğlenceli çocuk kanalı Keçeli Kalem'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Spider-Man'in size bir mesajı var. Çocuklar, kanalımızı beğendiyseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayıp yeni videolarımızı takip edebilirsiniz. Haydi başlayalım. Spider-Man, Spider-Man neredesin? Spider-Man, Spider-Man neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Batman, Batman neredesin? Batman, Batman neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Superman, Superman neredesin? Superman, Superman neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Iron Man, Iron Man neredesin? Iron Man, Iron Man neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Hey Hulk, hey Hulk neredesin?
Hey Hulk, hey Hulk, neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Spiderman, Spiderman neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Batman, Batman neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Superman, Superman neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Iron Man, Iron Man neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Hey Hulk, hey Hulk neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Evet çocuklar, videomuzun sonuna geldik. Eğer süper kahramanlarımızı beğendiyseniz, daha çok video izlemek istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Superman sizden bir şey isteyecekmiş. Merhaba çocuklar. Eğer videoyu beğendiyseniz yorumlara aramızdan hangimizi daha çok sevdiğinizi yazmayı unutmayın. Bence dedim ki çocuklar en çok Superman'i seviyordur. Hayır Superman, bence Batman'i seviyorlardır. Bakalım hangimizi daha çok seviyorlar? Spider-Man mi? Batman mi? Superman mi? Iron Man mi? Yoksa Hulk mu?
Bence Hulk'ı en çok seviyorlardır.
Çünkü
Hulk hepsini ezer. En güçlüsü Hulk'tır.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar. Kendinize dikkat edin.